Merhaba gençler. Bu bölümümüzde Tab moddaki yani Edit moddaki kısa yol tuşlarımızı öğreneceğiz. Öncelikle şu arkadaşlarımızı Shift'e basılı tutuyorum ve siliyorum. Geldim, Tab'a bastım ve Edit moda geçtim. Edit moda geçtim mi hem bu şekilde vertexleri gördüğümüzden anlayabiliriz. Hem de şurada yazıyor. Bakın Object Mode seçili değil. İzleyici modu gibi. Edit Mode, editleme, Sculpting, Vertex Painting, Weight için bir paint, işte texture paint değişiyor yani. Buradan da tab yerine şuna basıp da geçebilirsiniz. Ama kısa yolu varken neden? Neden gidip oraya basalım? Mantıklı değil. Şimdi bu arkadaşlarımızı nasıl hareket ettirdiğimizi hatırlıyorsunuz. G, R ile döndürüyorum, S ile boyutlandırıyorum. Bunları biliyoruz. Bizim bilmemiz gereken şurada bir arkadaş var. Bu arkadaşımızın kısa yol tuşu W. W'ye bastıkça bakın buradaki ikonumuz şu şekilde değişiyor ve yanındaki seçenekler de değişiyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi W'ye bastım. İlkiyle başlayalım. Toolbox. Bu şekilde seçiyorum ve gördüğü vertexleri bizim için seçiyor. Eğer bu vertex değil de kenar olsaydı kenarları seçecekti tabii ki de. Hatta biz bunu Shift D ile kopyalayalım. G için G'ye de şu şekilde buraya getirelim. Bir de seçtiğim yerleri kopyaladı bakın. Gördünüz mü? Çünkü gördüğü yüzleri şu şekilde bakın. Burayı görüyor. Shift D dedim. O zaman ne olacak? Gördüğü yeri kopyalayacak. G, Y'de de bu tarafa getirdim. Şöyle bir fark var. Ben edit modun içinde yaptığım şey o objenin içinde sayılır. Ben bunu duplicate yaptım ama edit modda duplicate yaptım. O zaman bu hala bir obje mi, iki obje mi? Bu gördüğünüz üzere bir obje. Sağ tarafta bize diyor ki koleksiyon, senin burada bir tane objen var, o da bu. Tab'a basarsam bakın birini seçtiğimde hepsini birden seçiyor. Yani edit modda yaptığınız duplicate'ler aslında bir obje. Hala bir obje. Birbirinden ayrı dursalar da bunlar birer obje. Şimdi V ile şu şekilde seçtiğimde görünen yüzleri, kenarları seçtiğini görebilirsiniz. 1'e basalım. Noktaları seçelim. Diğer arkadaşımız W'ye bastım ve şöyle bir şey çıktı. Sol tıkla basılı tutarsanız göreceksiniz. Şöyle bir şey çıktı. Bu da şu çembere basılı tutuyorsunuz ve basılı tuttuğunuz nokta boyunca gezindiğiniz yerleri sizin için seçiyor. Basılı tutmayı bıraktım. Tekrar basılı tutuyorum. Bir öncekini iptal ediyor. Bu önemli bir detay.
Çünkü şey yapabilirsiniz. Shift'e basıp tekrar basılı tutmaya devam edersiniz. O zaman ona eklemeye devam eder. Shift'in özelliği bu. Eklemek. Öncesinde seçtiğiniz nesneleri tutuyor ve üzerine bir şeyler eklemenizi sağlıyor. Shift çok önemli. Shift'i asla unutmayın. Diğer arkadaşımıza geçelim. W. Bu da şu şekilde işte bu alanı seçelim. Şu alanı seçelim. Shift'e basalım. İki alanı seçelim. CTRL'ye basalım. Seçtiğimizi iptal edelim. CTRL'ye basalım. Diyelim ki onlar kalsın ama ben şunu istemiyorum deyip iptal edebilirsiniz. W'ye basıyorum. Bu sefer de hareket tuşu. Retopolojide çok işe yarar. Bir şeye sürekli böyle hareket ettireceğiz. Bir şekil vereceğiz diyelim. Şu şekilde tutup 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 hareket ettirebiliyorsunuz. Yani G'ye basmanıza gerek yok. Bakın şu şekilde. Ama hala G, işte Z eksenine falan basarsanız o eksende hareket ettirecektir. Ne kadar serbest hareket ettiriyor gibi gözüksek de Z'ye basarsam Z'de hareket eder. Bir diğer özellik. Şu hazır açılmışken göstereyim. G'ye bastım. Tamam mı? Ve serbest bir şekilde hareket ettiriyorum. G, X'te hareket ettiriyor. Şu şekilde. Ama bu böyle bir şey değil. Hani ben bunu bu kenar üzerinden hareket ettirmek istiyorum. Belki bu obje dönük. Yani R ile şöyle döndürelim. Bu obje dönük, artık Y'si X'i tam olarak bu kenar üzerinde değil. G'ye basıyorum. Tekrar G'ye basıyorum ve diyor ki tamam, artık o kenarın üzerinde bunu hareket ettirebilirsin. G, iki kere G. Sonra bakın şöyle bir sarı çizgi çıkıyor zaten ve bu uzantının dışına çıkamıyorsun. Diyor ki sana bu uzantının içinde olacak. C'ye basıyorum. Tamam. Bu kenarın uzantısının dışına da çıkabilirsin. G, C. G ve C. G'ye bastım. Serbest kaldı. İki kere G'ye bastım. Kenar üzerinde hareket ettirdim. Kenarın dışına da çıkıyor şu an. C'ye bastım. Kenarın içinde hareket edebiliyor. Bakın C'ye basınca zaten bunun sarı upuzun bir çizgiyi görebilirsiniz burada. Ama C'ye basacağınız zaman kenarı da seçmeniz lazım. Mesela ben bu kenarı seçtiğim için sadece bu kenar gözüküyor. G, tekrar G. C'ye basıyorum, iptal ediyorum. Buradayken C'ye basıyorum. Diyor ki tamam, bu kenar üzerinde. Dışarı kadar da hareket ettirebilirsin. En önemli şeylerden biriydi bunlar. Çünkü bazen bu ufak şeyler büyük şeylerin tasarlanmasına vesile olabilir. Çok güzel anlattım be. Yani ben bunu öğrendiğimde <laughs> Blender'la aramızda bir yıllık bir ilişki vardı. <laughs> Allah kahretsin. Neyse. Şimdi diğer tuşlara da buraya basılı tutarak da gelebilirsiniz. Benim favorim bu. Bu arkadaş. Bu arkadaşı seviyorum.
Peki şöyle bir şey var. Ben bunu böyle seçiyorum ama arkadakiler seçilmiyor. Mesela bu kalmış. Bu kalmış, şu kalmış, şunlar kalmış. Ben bunu hepsini seçmek istiyorum. Sağ üstte daha önce tanıttığım şu elemanlar bu işe yarıyor. Şimdi buna tıklarsam bakın wireframe gibi düşünebiliriz. Artık içi de gözüküyor. İçindekileri de seçebiliyoruz. Şu arkadaş da aynı şekilde. Yine bu şekilde basıyorum. İçi de gözüküyor. Bu arkadaşla bu arkadaşın arasında hani bunda bir de doku da var. Hani dokuyu da görebiliyorsunuz hafiften. Bunu seçerseniz doku da gözükmüyor. Gördüğünüzde böyle röntgenmiş gibi. Çıplakmış gibi. Sadece kemikleri varmış gibi. Kılçık. Kılçık gibi gözüküyor. Şimdi bunların hepsini X ile siliyorum. Peki ben bunu yanlışlıkla sildim, Allah kahretsin. Ekranda da hiçbir şey yok. Buraya nasıl bir şey koyacağız? Shift A. Shift A'ya tıklıyorum ve burada diyor ki bak sana bir sürü şey verdim. Bunlardan hangisini koymak istiyorsan koy. Shift A dedim. Dedim ki ben küpümü geri istiyorum ve küpümü geri koydum. Tab'a bastım. Şimdi sürekli buraya mı geleceğiz? Hayır, sürekli buraya gelmeyeceğiz. Z'ye basacağız. Z'ye basınca diyor ki katı mod. Yok efendim materyal modu. Ön izleme diyelim buna ya. Texture ön izleme modu. Yani ben buna siyah bir renk atadıysam materyal moduna girdiğimde siyah renkli olarak gözükecek bana. Ya da bu şekilde kill modunda gözükecek. Hiçbir şey yok. Beyaz bir şekilde. Bu röntgen şeklinde. Bu da en son nasıl göreceğimi görmek için. Finalde ben bunu fotoğrafını çektiğimde bu nasıl gözükecek dediğinizde en üsttekini kullanıyorsunuz. En üstteki çok kasar. Sizi mahveder. Mecbur kalmadıkça kullanmayın. Katı moda geri geldik. Tab'a bastım ama hala içi gözüküyor çünkü ben bunu açık bıraktım burada. Bunu da kapatıyorum. O zaman bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümde şu elemanlardan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.